Herkese merhabalar. Şu an e, Korydallos'tayım. E, geçtiğimiz Ağustos ayında son dakika e, satışlarımdan iki tanesi, burada iki tane daire satmıştım. E, burada şimdi tabii hep anlatıyoruz, İnşaat firmalarından alındığı zaman e, bazen gecikmeler olabilir diye örnek olarak şu anda e, bir tahmin ediyorum bir, bir buçuk ay kadar, iki ay kadar e, gecikme olan bir e, yerdeyiz. Tabii ki sözleşmemizde yer aldığı üzere gecikme e, verilen tarihten, e, söz verilen tarihten geciktiği takdirde günlük işleyen bir cezai e, şey var, bir e, ücret var ödenecek. Şimdi anahtarı teslim ederken buranın e, firma sahibi müşterilerin anahtarı teslim ederken geciktiği gün kadarki parayı onlara e, yatırmış olacak. E, biz de tabii ki bunların takibindeyiz, hem ben hem avukatım. E, nedir o gecikme bedeli? Günlük beklenen kira bedelinin iki katı genelde e, bizim yazdığımız bir e, penaltı e, rakamıdır. Daireler e, bitmiş neredeyse, ufak tefek işler var. Hala bir ay kadar bence burada bir iş gerekiyor. E, ama geldim, gördüğüm gayet de güzel, şık e, bir yapılmış, iyi de kiraya verilecek geniş, yüksek e, tavanlı e, daireler. Alıcıları da zaten Golden Visa başvurularını tamamlamış olmuşlardı zaten daha öncesinde. Şimdi buraları kiraya vereceğiz.
Siz de Golden Visa ile ilgileniyorsanız, çünkü kanun hala devam ediyor, iki yüz elli bin euro seçeneğinden devam ediyor. Bu konuyla ilgili bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Sizi bütün, e, süreçle ilgili bilgilendirmekten memnuniyet duyarım.